Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Merchant Alliance'da eee, ki kargo run göreviyle, kargo taşıma göreviyle en hızlı bir şekilde nasıl seviye kasacağınızı ve seviyenizi en hızlı bir şekilde yirmi beş seviye yükselteceğinizi nasıl göstereceğim. yirmi beş seviye yükselttikten sonra yakın zamanda yeni bir video gelecek kanala. O videoda yirmi beş seviye üstünden sonra nasıl seviye kasabileceğinizi göstereceğim hızlı bir şekilde. yirmi beş seviye altı için en mantıklı kargo yöntemi.
I sense your fear.
O görev için nasıl aldığınızı zaten göstereceğim şimdi.
Visit again if you dare.
Ee, ama öncelikle şöyle bir şey var ki oyunda ufak bir taktik var. İşleri hızlandırmak açısından işe yarayan bir taktik. O da üstünüze üç tane görev alabiliyorsunuz. Bunları oyuna girmeden önce, e, hep aynı bölgeden olmak üzere aynı bölgedeki outpostlardan üç tane görev alıyorsunuz. E, üstünüze. Şimdi oraya gidelim. üç tane görevimizi alalım. Nasıl alındığını göstereyim. Oyuna çıkmamız lazım. Çıkalım. Görevlerimizi alalım. E, sonra bir daha devam edelim. Ee, görevlerimizi aldıktan sonra üstümüze görevle dolduralım. üç tane. Oradan devam edelim. Evet, şimdi taktiğimizi gösterelim. Şu şekilde önce maceraya tıklayıp şurada deyip kapalı sayfa açıp Ancient Spire Outpost'a denk gelmeye çalışıyorum. Sayfa, e, tayfa defterimiz açıldı, başlattık. Ancient Spire ya da Plunder Outpost, yani yağma mantıkasıyla neydi ya öbürkü Ancient Spire unuttum. Kadim Tepeler mıntıkası mıydı? Evet, öyle bir şeydi. Ee, bunlara denk gelmeye çalışıyoruz. Ee, oyuna girdiğimizde. Benim amacım bu bölgede oyunumu yapmak. Ee, o yüzden buralara denk gelmeye çalışıyorum. Gelmediğim sunuculardan çıkıyorum. Yerlerime giriyorum. Ee, bir oyunum açılsın. Evet, oyunum açıldı. Ee, Galleon görevdeyim. Galleon da burada zaten. Yani burada almayacağız görev. Çıkıp bir daha bulana kadar devam ediyorum. Çıkarken oyundan ayrıl demeyi unutmayın. Masa üstüne çık değil. Oyundan ayrıl, evet, bu şekilde. Evet, doğru yerde oyuna başladım. Doğru yerden geldiğinizde yapmanız gereken şey şu. Her outpost'a iskele gitmeniz lazım. İskelede buraya gelip buradan
Scared? You should be.
en üsttekine tıklayıp iki defa şu kargo görevini almanız lazım. İki tane varsa iki tane alın. Bir tane varsa bir tane alın. Bu arada bu görev başlamak için, e, toplam dört, üç tane alabiliyoruz maksimum. üç tane için altı yüz altın lazım.
Visit again if you dare.
Yani sıfır altınımız varsa bu görevi yapamayız. E, görevimi yaptım, altınımı aldım. Şimdi çıkıyorum. üç defa daha stoklayacağım. Onlara da şuradan bakabiliyoruz. Şuradan görevler dersek burası değil, buradan. Ben de şu anda bak gördüğünüz gibi hiç görev yok. Şunu sayamıyorum, yine farklı. Bir tek bu var. Şimdi bundan böyle üç tane yapacağım ve görevime öyle başlayacağım. Ama üçünün de bu bölgede olması çok önemli. Ya da farklı bir bölge, yani hep aynı bölgede olmalı. Siz hangi bölgede yapmak isterseniz. Ben bu bölgede yapıyorum.
E, çünkü bir görevi nerede alırsanız bir de masa koyunuzda o, o yerde başlatıyor. O yüzden uzun yol gitmemek için hepsini aynı bölgede alın. Hepsi yakın yakın yerlere gelecek. Tek seferde halledeceksiniz. Şimdi devam edelim artık, e, görevimize başlayalım. Evet, şimdi görevlerimi aldım. Ee, onlara hemen gelip masadan oynayacağım. Görev masasından her gemide var. Şunu sayayım, yine başka bir görev. Mesela şunu oylayalım. Oyladık. Elimize kağıt geldi. Ne diyor? Tanya, yağma mıntıkası. Yağma mıntıkası yani bu ada. Tanya, T. Ee, Tanya, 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 Tanya neredeydi Tanya? Tanya buradaydı. Bir elimde bir bilgi var. Ee, kulak dol kulaktan dolma mı denir?
Grog, drink up, please.
Bir bilgi. O yüzden kesinliği tam yok ve her zaman işe yaramıyor. Kendimi denedim. Ee, eğer bu N P C'lerin, yani şu karakterlerin isimlerinin baş harfleri bulundukları konumları gösteriyormuş. Yani T taverna falan filan İngilizcesi. Ee, mesela C Clothing. Bakalım doğru muymuş? Her zaman olmuyor. Ee, ben birkaç şey bunu tespit etmiştim. Mesela bu C, evet. Burası W ile başlaması lazım. Evet, doğru. Ee, bunun da ekipman E ile başlaması lazım. Travis mesela, bu yanlış. Ekipman T ile başlamıyor. Evet. Mesela burası uymadı. Ee, o yüzden tam doğru değil. Onu söyleyeyim. Ee, ama yine genelde doğru çıkıyor. O yüzden baş harf size bir ipucu verebilir. Ee, şimdi kargolarımızı biraz anlatayım. Gemiye taşırken bir yandan da. Bu arada ben uğraşmayacağım. Direkt şuraya koyacağım. Harpunla yakalarım en son. Ee, biraz uzun yol yürüteceğim. Biraz uğraşacağım. Biraz uğraşmayacağım. Neyse. Şimdi üç farklı kargomuz var. Bir tanesi değerli kumaş. Diğeri cam, cam şişe ve çiçek. Şu şekilde ki e, camların çok zıplayıp hoplamamanız lazım. Gemiyle kargo taşırken. E, şey, gemiye taşırken zıplayıp hoplayıp yüksek yerden atlarsınız, camlar kırılır. Eğer kırılırsa paranız düşer. Çiçekleri sulamanız lazım belirli bir sürede bir. E, yaprakları sararmaya başlayınca falan. Ama çok sularsanız veya çiçeği çok suya sokarsanız çiçekler suyun altında bozulurlar. Çok sulamaktan. Az sularsanız kururlar. Onun ayarını iyice yapmanız lazım. Ee, bir de kumaşlarını da ıslanmaması lazım. Başka bir şey yok. Bu arada suda iki tane, üç, üç tane de ka- kargo var. Benden önce biri şey yapmış. Ee, almış ama oyundan çıkmış. Ben onları da alacağım. Çünkü benim amacım e, hem size bu görevi öğretmek hem de bir tane commendation var. Pirate Legend olduktan sonra beş yüz tane kargo taşı diye. Ee, onu da almak için, yapabilmek için e, kargo taşımam lazım. Şuradan hemen bir kılıç alayım.
Ee, bu şekilde. O yüzden ben her gördüğüm kargoyu taşıyacağım. Normalde bunları almazdım, eğer amacım kargo taşımak olsaydı. Çünkü bunlar yıpranmışlar. Çok bir para vermezler bana. Biri kumaş zaten suyun içinde ıslanmıştır. Ya cammış. Hepsi kırık ama galiba. Kırık halde böyle görünüyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi artık hepsini gemiye taşıyalım. Oradan devam edelim. Evet, her şeyi gemiye taşı taşımak üzereyim. Hepsini iskeleye getirdim. Ee, bundan önce yapmam gereken iki tane şey kaldı. Ee, birincisi ikinciyi de almak. İkinciyi de oylamak. Çünkü aynı yere gelme ihtimali yüksek. Yok, düzenbaz kavuğuna geldi. Ee, düzenbaz kavuğu da şurası. Şimdi bir de bunların teslim edileceği yere bakmalıyız. Bunların süresi geçmiş ya. Neyse, yine de e, e, çok bir sıkıntı olmaz. Evet, bunlarınkine bakalım. Bunlarınki neresi? Stefan. Hmm, Stefan teslim edildi. Stefan'ın tamam. Ee, bu da şurası. Şurası. Ee, önce bunları teslim ederiz. Oradan ikinciyi alırız. Şimdi bunların hepsini gemiye yükleyelim. Ama en önemli şey yapmadık. Ee, o da bayrak çekmek. Bu görevi yaparken bayrak çekmemiz lazım. Çünkü bayrağımızı beş yapınca e, bir ton kargo görevi geliyor. Amacımız onları almak. O yüzden bayrağımızı beş yapıyoruz. Bu arada seviyemiz arttıkça da e, bize daha çok kargo veriyor. Her görev için. Ama ilk başlarda iki veriyor, üç veriyor. Sonra sekiz tane vermeye başlıyor her görevi aldığınızda. Şimdi şunları bir taşıyalım gemiye. Oradan ilk adaya doğru gidelim. Evet, ilk adaya geldim. Şimdi balığın pişmesini bekliyorum. Balığın pişsin. Hatta balığın pişene kadar ben bir tane iki tane taşırım. Mesela bir çiçeği alalım. Buradan hızlı bir şekilde buraya teslim edeceğiz şimdi. İlk başlara seviyem, bayrak seviyemiz olmadığı için puan gelmeyecek. Puan sonradan gelmeye başlayacak. Ee, onu da söyleyeyim. Bu arada buraya balık satılmıyormuş. Boşuna pişirmişiz balıkları. Evet, şimdi satış işlemlerimiz bitti. İkinci adada çok yakın, direkt ona doğru ilerliyorum. Ee, bu adanın ee, içinde bulunduğu adam. Ee, zaten normal adalarda bir tane var sadece böyle kargo veren alan. Şurada gördüğünüz gibi iskelede, daha oyun yüklenmemiş tam. Ee, iskelede bulunuyor. Direkt iskele yanaştıracağım yakalayabileceğim gibi. Bu oyundaki iskelet gemisiymiş şu. Hiç var ya, gidebilirim ha. Seviye için. İskelet gemisi. Ee, oyunda her adada bir tane bulunuyor. Onların yerini ezberlemeniz gerekiyor. İşinizi pratikleşmesi açısından. Ee, ben benim yaptıklarımı görebilirsiniz ama onun dışında biraz zor olur görmeniz. Şimdi bu adaya gidelim. Bu adanın alalım alacağımızı. Sonra yenisini koyalım masadan, sonra ona gidelim. Bayrağımızı bu şekilde beş level yapmaya çalışacağız. beş level yapınca da beş level e, kargolarını taşıyacağız ve en hızlı şekilde kargo bu şekilde taşımış olacağız. Bunun için, bunun beş level görevleri için ayrı bir video çekmeyeceğim. Merchant Alliance şirketi için. Neden diye sorarsanız da şu şirketin çünkü beş level görevleri kargo görevinin aynısı.
İlginç bir yanı yok. Ee, o yüzden ayrı bir göreve ihtiyacı da yok. Şimdi adaya geldik. Bir çapa da atarsak, gemide bir döndürürsek, ee, ayrı bir görev olmadığı için de öyle bir şeye girmeyeceğim hiç. Gemiyi tamir edelim. Ee, şimdi buradan alacağımızı alalım. Bir sonraki görevi oylayalım. Masadan bunları nereye bırakacağımızı bakalım. Oradan devam ederiz. Bir de şu an notları çekiyorum. Ee, çekerken de ufak bir, bir görevle ilgili bir hatırlatma, bir uyarı yapmalıyım. Ufak bir püf nokta gibi düşünün. Ee, e, normalde notları içeri saklamanız sizin için daha iyi olur. Camları e, şu şekilde e, camları yerden yüksek yerlere koyabilirsiniz. Top atışlarına kırılmasın diye. Eğer orada savaşırsanız diye. Onun dışında e, şeylere ikinci kata e, su basarsa ikinci kata gelene kadar kurtarırsınız diye. E, havlu gibi şunun gibi şeylere, çiçekleri ikinci kata herhangi bir yere koyabilirsiniz. Ama eğer fırtına bulutunu havada görmüyorsunuz ve yakında savaşmak gibi niyetiniz yoksa bence direkt geminin üst tarafına koyun. Zaman kaybetmeyin aşağı taşımakla. Benim tavsiyem budur. Şimdi bir de yeni görevimizi oylayalım. Görev gördüğünüz gibi elimizden gitti. Ee, yeni görevi oylayalım. Bu da artık son görevim. Bunu da oyladım. Bu da Kadim Tepeler Mıntıkası diyor. Bizi Kadim Tepeler Mıntıkası'na Shelly'e e, götürecek. O da iskelede güzel, pratik, hemen çekeriz. O da burası. Ee, bir de kargoların konumuna bakalım. Sonra gemiyi tamir eder gideriz buradan. Kargoları da R yaparak bakıyorsunuz bu arada. Ee, Russia'la Daniska ticaret noktası. Daniska ya da Daniska. İlginç. Ee, o da burası. Biraz uzak yerler. Önce kargoyu mu alsam? Öyle yapayım. İki kargoyu ayrı yerlere koymak önemli. Karışmamalar açısından, yoksa sizi çok uğraştırırlar. Şimdi önce bunları e, teslim edelim. Sonra yenisini alıp oradan devam edelim. Evet, şu anda geldik. Zaten konumunu biliyoruz. Şuradaki iskeledeki ablamız da e, birileri burada bir şeyler bırakmışlar. Bir onlara bakacağım. E, evet, kargo mu bırakmışlar? Ha, bu buradan alınmış. Tamam, biz başka outpost'a gidince satarız. Güzel, zamanı geçmiş mi? Geçmiş. Enkaz Körfezi. Enkaz Körfezi'nin artık bir sürü kargomuz oldu. Tamam, bunlar bir önceki adamlar. Daha önceki outpost birileri daha vardı. Güzel, bizim için bayrak seviyemiz artıyor. Bunlar bizim için hoş şeyler. Enkaz Körfezlerini tek bir nokta, diğerlerini tek bir noktaya koyacağım. Ve bunlar bilerek az para versin diye kırmışlar galiba. Bunu da buradan altları için satamamışlar. Ee, bunları buradan çekelim gemiye. Şu her outpost satılıyor zaten. Bir outpost'tan geçerken durur, uğrar ya da ben atlar satarım önüm boşsa. Ee, önce bunları çekelim. Gemide iç tarafına koyacağım bunlar karışmasın diye.
Ee, bir de gidelim buradan.
Yeah, what?
Ay, tıklamayacaktık. Kargolarını alalım. En son bunları da yükleriz. Şimdi Plunder Outpost'a gidelim. Ee, şeyi teslim etmeye. Oradan da ee, kargoları teslim ederiz. Bir de en son bu yeni kargolar nereymiş? Hı, Şeytan Bayırı. Bu yakın ya. Önce bunları teslim edelim. Sonra en son Enkaz Körfezi'ne gideriz. Bunlar da bir tık arkada dursunlar. Hadi bakalım şimdi tek tek adalara gidelim. Bu arada öğrenmem gereken ufak bir püf nokta daha var. Şimdi onu da göstereceğim. Önce şunları bir çekeyim. Ee, şunun kargo üstü gelmesi mesela şu an kırmızı görünüyorsa bu demek ki süresi dolmuş. Ayın onuna kadar diyor. Bu ayın onu saat yirmi üç. Buna nereden bakılıyor? Onu söyleyeceğim. Bu arada ilk başta yazan isim teslim edeceğiniz. İkinci isim adanın ismi. Üçüncüsü de zamandır. Ee, saatinizi almanız için elinize saatinizi almanız lazım. Onun için de Q, F ve yediden saatimizi alıyoruz. Bakın şu anda ee, birazdan kapanacak ama şu bir açılsın. Şu an açıldı. Hadi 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 hadi. Tamam. Şu anda e, yani saatin alt tarafında, alt orta tarafında on üçte yazıyor. Bugün ayın on üçü. Müş demek ki oyun zamanına göre. E, demek ki üç gün geçmiş. Demek ki kargo teslim tarihimize göre her yirmi dört saat, saat yirmi dört olduğunda, geceyken saat on iki olduğunda, e, on iki bir geçtiği an, e, saat ilerler. E, ve bir sonraki güne geçer. on üç olur, on dört olur orası. Şimdi oyunda gün hesabı şu şekilde yapılıyor. Her bir, e, dakika, gerçek hayattaki her bir dakika oyundaki bir saate denk geliyor. Bu şekilde hesap yapılıyor. Biz de hesabımızı bu şekilde yapacağız. Burada doğru kargoları aldım, emin olayım. Ona göre bir rota belirleyeceğiz. Bu kargoların genelde süreleri on günle on beş gün arası falan oluyor. Yani rahat rahat yetiştireceğiniz kadar vaktiniz oluyor. O yüzden boşuna telaşa girmeyin, onu da söyleyeyim. Ee, şimdi tüm kargoları çekelim, oradan devam edelim ilk adadan. Bu arada tam adadan gidecektim, aklıma bir şey geldi. O da hazır adaya kadar gelmişken adadan bir tane daha kargo görevi almak. Olur da bunlar bize yetmezse diye belki hazır bu adaya gelirim. Ee, onları da giderken alırız.
Hello, dearie.
Hemen gelip onu da alıyorum. Ee, adadan, ama bu adada bakın gördüğünüz gibi hiç kargo görevi, bu da denk gelebiliyor. Birazcık şanssız olması lazım. Onun gelmesi için iki tane şu görev geliyor. Bu görevi ben kesinlikle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Hem gereksiz uzun süre hem gereksiz uğraştırıyor. Hem de verdiği para para değil.
Take care, dear.
O yüzden yapmayın bence. Şimdi gidelim biz. Bu arada eğer siz yirmi beş seviye geçmediyseniz size oyunun büyük bir tane görevi var. Bonuslu görev. O iyi kazandırıyor görev. Açılmayacaktır. O yüzden üç tane göreviniz olacaktır. üç tane göreviniz olursa illa bir tane kargo çıkar. Burada şu anda çiçekleri bir suladım.
Ee, şunları şimdi sulayacağım. Bir tanesi daha kalmış. Onu bilerek beklettim sulamak için. E, bu arada attığınız su, şunu göstereceğim. Şu şekilde suladım. Çiçekleri yeşil oldu. Attığım su da hala gemide durur. Onu da gemiden boşaltmam lazım. İşim bittiğinde çiçeklerinizi eğer çok uzun tutarsanız gemide bir kere sulamanız gerekebilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Yani yapraklarını arada bir kolaçan edin. Evet, adaya geldim. Şimdi kontrol ediyorum hangisi bu adaymış diye. Bunlar değil, geminin burun tarafındakiler sanırım bu ada. Evet, ayın on dokuzuna kadar, ayın on üçünde aldık. Bu arada sadece altı gün vermiş. Ben onda on beş demiştim ama daha da az olabiliyormuş. Şimdi hepsini teslim edelim. Tek tek. En son artık gideriz buradan. Bu arada gidişi de bonusumuz artıyor. Evet, şu anda ufak bir hatırlatma yapıyorum. Ee, bundan sonra videolarımız her gün saat altıda gelecek. Bu video dahil. Her gün saat altıda yeni video gelecek. Pazar günleri hariç. Ee, bunun da bir açıklamasını yapayım. Duyurusunu yapayım. Evet. Yerimize geldik. Şimdi gemiyle yanaştırdım. Ee, kargoların hepsini aşağı atacağım. Gemi rüzgarına çok oynuyor. Sea Post'ın en sevmediğim yanı bu. Tam böyle bir ada olmadıkları için. Ada yakında bu kadar hareket etmiyor mesela. Neyse. Şu balıklarımızı da verelim şuraya. Güzel. E şimdi şunları satalım. Artık oradan Shipwreck Bay'e oradan ve videoyu kapatırız. Oradan devam edelim. Bu arada beş level olmada bir gıdım kaldı seviye, şu anda görünüyordur da. Neredeyse beş level'dım yani. beş level olunca da Outpost'tan e, yeni görevlerinizi alabiliyorsunuz. Şimdi son şu başkasını alıp teslim etmediği kargoları teslim edeceğim. Oradan artık sonra videoyu kapatırım. Evet, sonuncuya da geldim artık gemi yanaşma şeyinde. Bu sefer bunların suya girmesinin çok da bir önemi yok çünkü zaten zamanı geçmiş. Milletin kargosunu taşıyoruz. Ve beşlendik ama yine de fena para gelmedi zamanı e, geçmiş olsa bile. Parası fena değildi. Tabii artık beş level bayrak seviyesiyle satıyoruz. Paramız da bir karlı olacak. Şunların hepsini satalım. Ee, ondan sonra beş yıl bayrak görevlerini alıp yapabilirsiniz. O da aynı şekilde kargo taşıma diye hatırlıyorum. Ee, normal kargo taşıyorsunuz bakıp. Bundan bir farkı yok, o yüzden ayrı bir videosunu çekmeyeceğim onun. Ee, getirdiği getiri de bu kadar. O sanırım daha çok kargo veriyordu her bir tanesi. Ama onun dışında böyle. Şunların su yakın, tamamdır. Ee, anlatabileceğim başka bir şey kalmadı sanırım görev için. Ee, bir de şu çiçeklerin su ihtiyacından bahsetmeliyim. Çiçekler her üç tane bitki var içinde. Ee, şu anda elimde gördüğünüz gibi en sağda ufak böyle ince uzun yapraklı, geniş yapraklı. Bir de en solda böyle garip bir bitki daha var. Onu nasıl tarif edeceğim bilmiyorum, normal bitki gibi. Orta boyutlu yapraklı.
En baş, ilk başta sağdaki bitki yavaş yavaş rengi griye dönüyor. Eğer onu sulamazsanız, e, bu arada her gün sanırım günde bir kere sulamanız gerekiyor, tam emin değilim. Onun zamanla. Ama arada bir kontrol edersiniz, zaten zamanına ihtiyaç olmadan bu şekilde yapabilirsiniz. Öyle bitki bir günde, yani bir sefer daha sulamazsanız griyken belli bir süre kararıyor. Ve karardığı zaman da sulasanız bile eski haline dönmüyor. Eğer griyken sularsanız da, böyle hafif griyken sularsanız da e, su atınca düzeliyor ve eski haline dönüyor. Sonra ortadaki bitki, bitki gri oluyor. İşte aynı şekilde onun sonra siyahlaşıyor sulamazsanız. Ama sağdaki düzelmiyor. Bu gittikçe en sola kadar giriyor. En, en sonda bu soldaki bitki de böyle kararıyor ve bitkinin işi bitmiş oluyor. Bu şekilde bunu da anlatayım. Belki kapanışa geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Ee, her gün saat altıda yeni video gelecek. Bundan sonra videolar artık düzenli bir saatte atacağım. İzlenmeleri artacağını düşünüyorum düzenli saatte atmanın. Videomu bu şekilde izlediğiniz teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.